Enişte, bu kimin mezarıdır?
He.
Senindir.
Valla benimdir.
Bingöl'de memleketine gelen Muzaffer Diken, kendi mezarını kazdırdı, ertesi gün fenalaşarak hayatını kaybetti. Yakınları bir gün önce çekilen görüntüde onun mezarını gösterdiğini ve hazırlığımı yaptım dediğini anlattı.
Eniştem bak görüyorsunuz.
Allah rahmet eder.
<laughs> Mezarını kazdı.
Mekanı cennet eder.
Enişte, bu kimin mezarıdır?
He. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Allah aşkına bu ki senindir.
Benim. Valla benimdir.
Hazırlığını yaptı ne?
He valla hazır.
Ha.
Peşin. Bak iki tane yaptım.
İşte diğeri kimindir?
O da karindir ya ki.
<laughs> Karı da
Ya ben onu, onu götürmeden ben nereye gideceğim?
Kimden götürürsen?
Beraber gideceğiz.
<laughs> Karı da gençtir, biraz beklesen enişte.
Yok yok valla. Al. Valla ikimiz de gidiyor. Al sana bak.
Ha.
Ben kolelerini de koydum.
Ha.
Değil mi?
<laughs>
Hı. Ben erkeksen git kaz. <laughs>
Radyo yedi.